Buongiorno a tutti.
Benvenuto al nostro canale.
Bugün sizlere
Evi stüdyo yaptık. Bu videoda evi stüdyo yapacağız. Hem biraz eğleneceğiz hem de ben size ucuza stüdyo ev nasıl yapılır bunun taktiklerini vereceğim. Toplamda biz 5 metrekarelik olmak üzere kağıtlar aldık. Rulo kağıtlar. Tanesine 50 lira verdik. 20 metrekare bir alan kaplayacağımızı hesaplayıp ben 200 liralık bir duvar kağıdı aldım.
çok
Aynı zamanda 20 liralık da böyle toz tutkalımız var.
Babamız arkadan bize direktif verecek. Bakalım yapabilecek miyiz yoksa bir anda gelip elimizden alacak mı? Devamını göreceksiniz.
250 gram bir tutkalımız var. Onun içine suyumuzu karıştıracağız. Yavaş yavaş suyu ekleyeceğiz ve boza kıvamına gelinceye kadar diyor. Yani bir macun kıvamına gelinceye kadar su ekleyip karıştırmaya devam edeceğiz.
tutkalımızı hazırladıktan sonra fırçayla bunun üzerine süreceğiz. 15 dakika dinlenmeye bırakacağız. Maksimum 15 dakika.
Sevgili arkadaşlar, bir küçük aksaklık olmuş. Bu aksaklıkta arkasını okumamışım ben.
7 litrenin üstüne tuzu dökecekken biz tuzu attık, üstüne 2 litre attık. Bu böyle bir şey yok.
Ne bu yemeğin tadı tuzu mu? Tuz mu? <laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben her sefer söylüyorum. Asla sözümü dinlemiyorlar. Hep böyle şeyler yapıyorlar. Sonrasında mahvediyorlar. Asla lafım dinlenmiyor.
Ha. Şimdi biraz daha yukarı çek. Tamam. Şimdi bunu 5'er santim ona bindir.
Hı.
Şunun ortadakini.
Kıvamını göster bakayım Daniela bana.
Macun, macun, lahmacun, lahmacun.
Ben Gabi sür. Bu sürdükten sonra ne yapıyoruz?
Bunu yarıya, bunu yarıya katlıyorsun. Sonra kendi içinde bir daha katlıyorsun. Kenara koyuyorsun.
O zaman kağıt birbirine yapışmaz mı?
Yapışmaz.
Ha, tamam, tamam hadi baba sen yorulma ver.
Hızlı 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 hızlı.
İyi sabahlar oldun Gabeş.
Yapacağım. Daniela öbür süpürgeye başla. Bu bir yarış. Ver baba. Ver baba, yorulma sen babacığım.
Al.
Babacığım yorulma babacığım. Ben de sürerim. Toz topluyor Daniela, çabuk ol. Sabah aleyküm. <laughs>
Ne?
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın Daniela.
Ben oraya ben sürdüm zaten.
Geç geç, sen kendi tarafında sür, ben kendi tarafımda sürüyorum.
Hayır.
Çık Gabi çık. Geliyor. Babanı yormayın. Bir kere niye yapıyor bunları?
Şimdi
Geliyorum babacığım.
Baba yapışacaklar.
koy.
Ne zaman duvara koyacağız?
Koy.
Allahu Ekber. Yapıştır.
Duvara ne zaman koyacağız?
Sonra hepsi bitince. Değil mi?
Bol bol.
Karantinada yapıyorlar ya işte birisi kek yapıyor. Birisi işte duvarı boyuyor. Biz de duvar kağıdı yapıyoruz.
Biz de kek yaptık.
Serdar Ortaç'ın değişik kliplerine benzedi bu.
Bunlar Sen baba, sen sanıyor musun ki video olmasa bunlara böyle iş yaptırabilir?
Zeytin getirin.
Baba biz şantiyeye de mi gitsek? Biz niye şantiyede çalışıyoruz?
Köşeler çok önemli.
Burada yok deneyelim bak.
Bak köşelerde yoksa duvar kağıdı kalkar. Önemli yer köşeler.
Limbo limbo şişeler, en önemli yer köşeler.
Çocuklar tutkal yok, tutkal.
Tutkal var, elim ıslanıyor.
Nereden yapıştırıyorum?
En tepeye, baba üstüne basıyorsun.
Başla.
Bir şey söyleyeyim mi? Efsane havalı oldu ha. Hatta bir tane dolu bir tane boş bırakalım.
Hayır.
Ne diyorsun baba?
Dönercilerde var bu.
Ver yukarıdan aşağı ineyim bekle.
Cilala parlat. Çok güzel. Gabe seninle iftihar ediyorum.
Yap bakayım. Vay be.
Wax on, wax off.
Evet, çizikleri de böyle ince bir bez lazım arkadaşlar.
Ama yırtılır dedi baba.
Yırtılır mı?
Babam öyle dedi. O zaman ben bunları şu an...
Lan! <laughs> Yakalandım!
Gabriela ne yaşadın ya?
Yakalandım!
İyi ki kurtardın onu. Hemen bir tıbbi müdahale geldi bu taraftan.
Bak oldu, aferin. Aferin sana. Aferin sana. Okey.
Lakin bir duvar kağıdı boyu kadar şey olun.
Daniel sıkı tutun.
Baba sakın, anne sakın, Gabriela sakın. Herkesi saydım. Sağ. Beşinci.
Burada mı?
Evet. Daha alamadın ama.
Sonra sonra.
Onu sonra yukarıdan çıkınca alacağım.
Yırtık kısmı açık kaldı. Tam mı yetti?
Ey korkutmayın beni he.
Gabriela bu kısım üstte.
En zor yere geldik. Kapıyı döndürmek. Gabriela hummalı bir çalışma yapıyor. O Gabriela Hanım, makası ne kadar da değişik tutuyorsunuz.
Nereden yapacağım?
Yalnız güzel oldu bakın.
Stüdyomuzun ilk kısmının sonuna geldik. Burada duvar kağıdımızı tutkalla karıştırıp yapıştırdık. Zaten ölçüp kesmiştik. Siz de duvarınıza göre. Gördüğünüz gibi çok basit bir işlem duvar kağıdı kaplamak. Bu şekilde tuğla desenler, 3 boyutlu desenler var. Çok yorucu renkler de var. Bence onlardan tercih etmeyin. Arka plan olarak çok sıkıcı olabilir sonrasında seyirci için. Ama düz bir renk duvar kağıdı da tercih edebilirsiniz. Turuncu olsun, yeşil olsun. Bunlar öndeki kişiyi ileri doğru atan, kadrajınıza 3 boyut kazandıran renkler.
Neden fon perde aldık? Hem dışarıdan çekim yapacağımız, burayı stüdyo yapacağımız için hem dışarıdan gelecek olan ışığı engelleyecek hem de odada şu an duymuş olduğunuz bir yankı sesi var. Ya oğlum zaten ağır, bir de üstüne sen yapma. O yankıyı biraz daha hafife alıyor.
Perde takmak her Türk erkeğinin başlıca görevlerinden.
Teşekkür ederim, ben kazım ama. Sen şimdi orada durunca perde takmış mı oluyorsun?
Ben ağırlığını taşıyorum sana ki çok ağırlaşma.
Sen ben çekiyorsun onu. Bana daha çok ağırlık veriyorsun.
Yo, kaldırıyorum bence. Bayağı kaldırıyorum hem de.
Kaç metreydi Mikele?
Bu perde 3'e 2.70 kabiş. Biz bunu 150 liraya falan aldık. İnternetten aldık. Değişik renkleri de mevcut yani internetten. Eğer perdenizi yeşil veya mavi alırsanız arkada green screen dediğimiz bir efekt var. Böyle arka planı değiştiren. Onu da yapabiliyorsunuz. Tabi perdenizin çok gergin olması lazım. Bu görmüş olduğunuz cırtları işte biz zamanında buraya yapıştırmıştık. Bu da perdeyi gergin tutmak, duvara yapıştırmak için kullandığımız bir sistem. Bakın cırtları duruyor üstünde. Bunu şimdi bir tarafını duvara yapıştıracağım tekrardan. Bir tarafı perdede kalacak ki gergin olsun. Eğer perde büzüşürse o renk değişimini yakalayamazsınız. Bu bilgisayardan kullanılıyor. Rengi seçiyor, sonra yok ediyor. Sanki bizim Sihirli Annem'de uçma efektleriyle yaptığımız şeyler falan bulutlarda ya da adam bir yerde konuşuyor, arkasında savaş oynuyor falan. Hep bu green screen dediğimiz şeyle yapılıyor. Hadi bakalım Gabiş. Rastgele.
Çeksene fişi.
Tepedeki lambaları da değiştirdik. Yani şu anda hiçbir ekstra ışık kullanmıyorum. Tepemde iki tane led lamba var. 54 wattlık, 45 wattlık, 40 wattlıkları da satılıyor. O yukarıda iki tane led lamba var. Avizeyi soktum. Toplamda 108 watt led ışıkla aydınlanıyor şu andaki ortam. Ve bir oda ışığına göre gayet aydınlık. Bu sıva üstü led panel diye geçiyor. Şuralarda falan koyayım dursun. 60 lira mı 70 lira mı bir şey tanesi. Yani 150 liraya tepe aydınlatmanızı da çok basit bir şekilde halledebilirsiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar ucuza kaçtı. Sırf arkayı kaplamak için perde çektiler.
Resmen bu bir şey işi de söylemeyeceğim şimdi, ayıp olur.
Ben gidiyorum. Bugünlük bu kadar. Mesai saatim bitti. Şuraya bir poster koyacağız, tamam mı? Sonra bir tane plaket atmışız. O plaketi de koyacağız. Sonra benim aklımda çok güzel bir fikir var. Onu da koyduktan sonra mis.
Sırf daha fazla yövmiye için işi uzatan usta.
Ya kardeşim sen buraya gel.
Kardeşim bu kadar saat bir tane şeyi takacaktın, süpürgeliği.
Aa, buranın da süpürgeliği var abla, bak bunun kuruması lazım. Bu kuruyacak.
Ne koruması be?
Sonra üzerinden
Hep bu yalan. Bunun koruması.
bunun kuruması lazım. Bu böyle kalkar yoksa bunun kuruması lazım. Yarın ikinci kat boyanı süreceğim. Tamam mı?
Yalan. Yalan.
<laughs> Sonrasında buralara çıtalara koyacağım böyle süpürgelikleri. Daha sonrasında, tamam mı? Daha sonrasında buraya posteri asacağız, böyle çivi çakacağız. Şimdi bu yumuşak olduğu için çiviyi çakarsan o delinir. İkinci gün şart. Dua edelim.
Ama tek yemiyor.
Tek yövmeye olmaz abla. Vallahi Allah kurtarmıyor yani, buraya geliyoruz.
Allah kurtarmıyor.
<laughs> Allah kurtarsın. Buraya tut şunun ucunu götürelim abi.
Bir hafta bekledik. Kargoda büyük sıkıntılar yaşamıştı. Kargo İzmit'ten Silivri'ye gitti. Silivri'den geri döndü falan filan. Şimdi yavaşça dın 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 dın
Oha. Çok güzel ha.
tutkalı
Hocam, hocam.
posterimize doğru sürmeye başladılar.
Hocam bizi kandırma.
Sıfırla direkt oradan.
Hocam.
Elia'nın yüzü çirkin olsa da olur. Şuraları niye böyle yaptın galiba? Baloncuk kaldı. Bak şunları ben mi söyleyeceğim? Yukarı doğru ittir. Ha?
Hocam korkuyorum, kağıt çok dandik, yırtılır. Bir de sen bana o kadar para verdin ya. Bu firmaya sesleniyorum.
Ver.
Kimsin? Çık dışarı.
Dur bir sırt. Abi.
Kaçıyor.
<laughs> Yırttım. Aga yırttım ya.
Daniela yapma daha fazla, uğraşma.
Senin yüzünü bozacağım.
Gabriela.
Aşağıdan yap.
Gabriela.
Efendim?
Gabriela çağıramazsın. Yok ya. Şu taşımamı 2 saniye yardım etsene.
Niye kendini aldın? Madem belin sakat artistlik yapıyorsun bir yardım edeceğim.
Mutfakta aşçı olduğumuzu ve inşaatta da usta olduğumuzu size kanıtlamış olduk.
Beyazın üstünde garip durabilir.
Ne?
Tamam, çok güzel. İkincisini de koy. Ben de çivi çekiç getireyim.
Ah pardon.
Sizin daha böyle engin tecrübeleriniz varsa yorumlarda yazın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Ciao.
Ciao.
Aa, ilk böyle başlamıştık. Çok komik.
Boom.
Yapma yapma, sakatlık çıkacak.